Orayı göreceğim. Orayı hemen göreceğiz. Oray günaydın, merhabalar. İyi pazarlar.
Günaydın Faruk. Sana da, sana da.
Şimdi önce hemen Amerika'dan başlayalım. Ondan sonra Fransa'yı da biraz konuşacağız ama Amerika Birleşik Devletleri'nde anketler de yapılıyor. Bir taraftan başkan yardımcılarının da düellosu söz konusu. Başkanlar da yine televizyona çıkacak, başkan adayları. Amerika seçimlerinde kim önde görünüyor? Anketler ışığında ve diğer gelişmelerle bir özetler misin bize?
Şimdi New York Times'da dün çok ilginç bir anket yayınlandı. Geçen haftaki ankete göre Kamala Harris Demokrat Parti'nin kazanması gereken işçi sınıfının yoğunlukta olduğu Michigan, Pennsylvania gibi eyaletlerde, bu Rust Belt denilen bu eyaletlerde öne geçmişti. Biraz hata payının içinde ya da başa baş gidiyordu. Joe Biden epey gerisindeydi. Şimdi yeni ankete göre Nevada, Georgia, North Carolina ve Arizona gibi 4 tane kritik eyaleti de alabilme ihtimali varmış Kamala Harris'in. Bunların birinde yaklaşık 4 puan fark atmış gözüküyor Donald Trump'a. Bazılarında gene hata payı dahilinde geride ama ikisinde önde, ikisi de geride. Bunları da kazanabilir. Bu şunu gösteriyor, yani Joe Biden adayken bu eyaletlerin kazanılması dahi mümkün gözükmüyordu. Yani anketlerde çok çok gerideydi. Ama Kamala Harris'in adaylığıyla birlikte özellikle kadınlar, azınlıklar ve gençler, bu nüfusun da ağırlıklı olduğu eyaletler bunlar. Onların Kamala Harris'e yönelik bir oy verme ihtimali belirdi şimdi. Zaten Joe Biden'ın en büyük handikaplarından bir tanesi de kendisini seçtiren bu kadın, azınlık ve genç koalisyonunu kaybetme ihtimaliydi. Şimdi Kamala Harris bu eyaletleri kazanabilir gibi gözüküyor. Ama şöyle de bir problem var aynı anketlerde. Seçmenlerin çoğunluğu Kamala Harris'in nerede durduğunu bilmiyor ve onu biraz aşırı sol olarak yorumluyorlar. Aksi, tam karşısında Donald Trump'ın ise mesela onun aşırı sağ ya da konservatif olduğunu düşünenlerin sayısı çok daha az. Yani biraz seçmen hala Kamala Harris'e kuşkuyla bakıyor.
Yani Kamala Harris'in şu ana kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'ın yardımcılığı dönemindeki tutumu, tavrı, siyasi açıklamaları, aksiyonları nasıl bir başkan olacağına dair Amerikan kamuoyuna bilgi vermemiş mi ki Amerikalı seçmen Kamala Harris'in bundan sonra ne yapacağı konusunda bir soru işaretini kenarda tutuyor. Bu süre Amerikan halkı için yeterli değil miydi?
Yani keşke buna bir yanıt verebilsem, çünkü o 3,5 sene boyunca Kamala Harris hiç ortada yoktu. Ve nerede durduğu, hangi politikaları savunduğuna dair de bir şey göremedik. Bunu Beyaz Saray özellikle biraz geri plana itti Kamala Harris'i. İkinci planda tuttu, arka planda tuttu.
Öne çıkarmamaya özen gösterdi ve ona imkansız görevler verdi. Mesela sınırdaki işte bu mülteci sorunu çöz dedi. O çözülemeyecek bir problem. Yıllardır devam ediyor ve yıllardır da devam edecek bir problem bu. Kamala Harris de tam olarak kendi kimliğini bulamadı. Bu aşırı sol tartışmaları ya da bu ithamlarda Kamala Harris'in kendi savcılık döneminden ve başkan adaylığı döneminden geliyor. Çünkü o zamanlar daha popülerdi partinin sol tarafında yer almak, işte daha radikal sol denilebilecek söylemlere sahiplenmek ve Kamala Harris de böyle bir çizgi tutturdu. Ama onlara da tam olarak inanamadı. Yani bir Kamala Harris'in her zaman bir siyasi kimlik problemi oldu. Nerede duruyor, neyi savunuyor, tam olarak siyasi spektrumun neresinde? Seçmenler de aptal değiller. Bunu tabii fark ediyorlar. Şimdi Kamala Harris'in yapması gereken şey de biraz bunu çabalıyor. Kendini Biden'dan biraz ayrıştırarak ekonomik olarak işte işçi sınıfının, çalışanların yanında olacağını ve refah seviyesinin artacağını savunmak. Nitekim bir toplantı yaptı, bir basın toplantısı yaptı. Bunu biraz Biden'dan kendisini ayrıştırdı. Çok daha iyi bir ekonomik gelecek vaat etti. Öte yandan Donald Trump'ı da işte zenginlere hizmet etmekle itham etti. Kamala Harris tabii şöyle bir problem de var şu anda. Basını tamamen dışlamış durumda. Hiçbir basın toplantısı yapmıyor, hiçbir özel söyleşi vermiyor. Dolayısıyla kamuoyuna ulaşma kanalları da çok sınırlı, yani ancak onu kontrollü bu işte mesajlarını görüyoruz. Yani mesela bir gazeteciyle bir başa baş oturup bir sert bir söyleşi de henüz çıkmadı. Dolayısıyla bunlar da biraz seçmeni ikna edebilecek aslında tartışmalar ama şu ana kadar Kamala Harris'in kampanyası basınla pek ilişki kurmamayı tercih ediyor.
Anladım. Basından sözü açtın Oray. Oradan birkaç bir şey daha sormak istiyorum sana. Yani hatırlamıyorum. Belki benim dikkatsizliğimdir. Amerikan seçimlerinde başkan yardımcıları da televizyonda karşılıklı bir düelloya çıkıyorlar mıydı daha önce?
Çıkıyorlar. Hatta daha evvel Joe Biden'ın bu işte akli dengesini yitirmeye başladığı konuşulduğunda Joe Biden'ın başkan yardımcısı adayıyken, Barack Obama'nın başkan yardımcısı adayıyken televizyon tartışmasında görüntüleri paylaşılmıştı daha birkaç ay öncesine kadar. Yani ne kadar berrak bir beyin, takır takır laf yetiştiriyor, hiçbir lafın altında kalmıyor, teklemiyor. Yani bu kadar sürede 10 senede bir insan böyle yavaşlar mı diye de tartışmalara sebep olmuştu. Ama başkan yardımcılarının aklında kalmaması çok normal. Çünkü başkan yardımcılarının Donald Trump'ın da söylediği gibi aslında seçime etkileri son derece sınırlı oluyor. Bu televizyon tartışmaları da çok önemsenmiyordu normalde. Kamala Harris de daha evvel çıkmıştı televizyon tartışmasına. Ama şimdi bu seçim biraz daha farklı. Kamala Harris'in yanında daha böyle babacan, Amerikan halkına hitap edebilecek bir işte okul öğretmeni, bir lise öğretmeni, okulun futbol koçu, böyle tam hani herkes gibi diyebileceğimiz orta sınıf, zengin olmayan bir başkan adayı var. Tam karşısında da işte Kedilere bakan çocuksuz kadınlar diye kadınları böyle dışlayan, teknoloji şirketlerinin böyle gülü diyebileceğimiz çok daha radikal bir başkan adayı yardımcısı. Şimdi bu isimlerin biraz seçimde ibreyi oynatabilme ihtimalleri var. Bu yüzden televizyonda tartışmaları bu sene her zaman olduğundan daha fazla ilgi çekecek. Çünkü Kamala Harris'in tek başına bu Tim Walz'u onu dengeleyecek ve kuvvetlendirecek bir unsur olması bekleniyordu. İşte bu televizyon tartışması da bunu gösterecek. Aynı şey Trump ve J.D. Vance için de geçerli tabii.
Anladım. Peki Elon Musk ve Trump yayınıyla ilgili ne dersin? Nasıl bir şeydi o?
<laughs> Faruk, diyorum ya Kamala Harris hep basından kaçıyor, hiç söyleşi vermiyor diye. Donald Trump da kim isterse telefonuna çıkıyor. Yıllardır böyle iş adamıyken de böyle, yani dedikodu sütunlarından telefon açarlardı. Bizzat telefonları kendisi dönerdi. Basına dair görüş verme konusunda hiçbir fırsatı kaçırmıyor Donald Trump. Hatta 2016 yılında medya biraz da günah çıkarttı. Ya biz Trump'ı her telefon açtığımızda çıkıyor, her sorumuza yanıt veriyor. Telefon bağlantısı yapıyoruz, canlı yayınlara katılıyor. Biz ona acaba haddinden fazla mı yer verdik diyor. Çünkü 24 saatlik haber kanallarında biraz yayının da dolması lazım. Şimdi hiç konuşmayan bir adaya karşı çok konuşan bir aday olunca gazeteciler de onu kullanıyor. Donald Trump sadece Elon Musk'a değil, işte Twitch'in rakibi bir oyun sitesinin sahibiyle, 21 yaşındaki sahibiyle röportaj verdi. Elon Musk da 35 dakika biraz gecikmeli, işte teknolojik teknik aksaklıklara gebe olan bir yayın yaptı. Ve işte böyle sürekli çıkıyor televizyonlara çıkıyor, radyolara bağlanıyor, Elon Musk'la konuşuyor. Orada ilginç bir tabii bir problem var Donald Trump açısından. Grev yapan işçileri kovmaktan bahsetti. Şimdi bu çok ilginç, bu şöyle bir problem bu. Seçimlerin kazanılması gereken eyaletler grev yapan işçilerle dolu. İşte Michigan, Pennsylvania, bunlar mavi yakalı eyaletler. Trump'ın da Kamala Harris de bu işçilere ihtiyacı var. Onların oyuna muhtaçlar. Şimdi Amerika'da kömür diye bir problem yok ama her seçim döneminde kömür konuşulur. Çünkü Pennsylvania'da hala kömür işçileri vardı. Şimdi burada grev yapan işçileri ben işten kovacağım demekle nasıl bir oy kazanacak Donald Trump? Ne olacak? O biraz tabii kendisini zor durumda bıraktı böyle ağzına geleni söylediği için. Bir başka mesele de bu Elon Musk'la fazla yakınlığı tabii tepki çekiyor. Çünkü mesela Amerika'daki Trump seçmeni elektrikli otomobillere karşı, tuhaf bir şekilde karşı, onu böyle erkeklikle bağdaşlaştıramıyorlar. Onların radikal solun bir komplosu olduğunu düşünüyorlar. Benzinsiz arabalar, bu elektrikli arabaları işte solcular dikte ediyor diyorlar. Elon Musk elektrikli arabaların en büyük satıcısı. Donald Trump, ben de evet karşıyım mecburen elektrikli arabaları destekliyorum. Elon çünkü bana destek ver diyor. Şimdi bu da biraz seçmenin kafasını karıştırıyor Trump'ın Elon Musk'la bu kadar yakın durması. Ama şöyle de bir problem var. Trump her türlü saldırıyı, her türlü gafı üstesinden gelmeyi başarıyor. İşte işçileri kovacağım der, yarın öbür gün unutulur. Çok da etkileneceğini zannetmiyorum.
Vallahi Oray karşımdasın diye demiyorum ama o kadar iyi bir gazeteci, o kadar iyi bir Batı'yı çok iyi bilen entelektüelsin ki şimdi Elektrikli arabaların, Elon Musk'ın Trump'la olan ilişkisinin Amerikan seçimlerine nasıl etki edeceği bile gündemde ve sen bunu hiç kaçırmıyorsun. Çok enteresan. Hiç akılda yok. Kimsenin aklına gelmez böyle bir şey. Ama alttan alta neler oluyor?
Şimdi Faruk, çok önemli tabii burada bir nokta, sadece elektrikli arabalar değil. Şimdi önümüzdeki yıllar içinde konuşacağımız meselelerden bir tanesi ki mahkemede karar verdi. Mesela Google'ın tekel oluşturduğuna dair bir yargı kararı çıktı. Ve bu işte Google hisseleri bu hafta çok sallandı bundan dolayı. Ve önümüzdeki dönemde bunu çok ciddi anlamda tartışacağız. Bu teknoloji şirketlerinin aşırı kuvvetlenmesi, dünyaya hitap etmesi. J.D. Vance'i Trump'ın yanına özel olarak yerleştirdiler. Artık bunu herkes biliyor. Peter Thiel destekli Silikon Vadisi'nin en önemli yatırımcılarından birinin desteğiyle geldi. Yani Trump seçilirse işte şirketler daha az vergi versin, bölünmesin istiyorlar. Dolayısıyla bu Elon Musk'ın desteği boşuna değil. Yani Trump öyle kara kaşı kara gözünden dolayı değil. Hepsi çıkarlarını düşünüyorlar. Trump'a destek verirken Trump'ın teknoloji şirketlerine ya da genel olarak Amerikan kapitalizmine zarar vermeyeceğini düşünüyorlar. Kamala Harris'in ise işte Google'ın bu tekel davasında olduğu gibi Meta'yı mesela böleceği endişeleri var tabii.
Belki de Elon Musk'ın Donald Trump'a verdiği desteği sarı saçı sarı kaşı için değil gibi düzeltelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi Oray, bir de Fransa'yı konuşalım mı seninle?
Tabii, tabii, tabii.
Fransa'da olimpiyatlar bitti. Biz kapanıştan sonra yayın yapamadık seninle. Sen geçen hafta dedin ki ben tatile çıkacağım. Vallahi beni bulamayabilirsiniz. İşte bulduk. <laughs> O zaman Fransa'daki olimpiyatların kapanışıyla birlikte Fransa'daki gelişmelere şöyle bakalım. Ne oldu? Hükümet kurulmadı. O çalışmalar, hükümeti kurma çalışmaları ne aşamada? Macron bir başbakan atayabiliyor. Böyle bir yetkisi var. Ama bir taraftan da anlaşmaya dayalı bir hükümet kurulsun isteniyor. Fransa başlığını aç lütfen.
Faruk, öncelikle olimpiyatlar kapanır kapanmaz ben Paris'ten ayrıldım. Benimle birlikte herhalde yüz binlerce insan da ayrıldı. Sokaklarda gerçekten kuş uçmuyor. Yani o kadar bomboş bir Paris'e döndü bu. Zaten Ağustos ayında genel olarak Fransızlar tatil yaparlar. Böyle bir hayalet şehirdeyim şu anda. Ve siyaseti de Macron olimpiyatlar sonrasında ertelemişti. Olimpiyatlarda bu konuları konuşmayalım, birlik içinde olalım demişti. Hakikaten de siyasette bir tatile girmişti. Fakat Cuma günü Macron meclisteki parti liderlerine bir çağrıda bulundu. Ve önümüzdeki Cuma Elize Sarayı'nda buluşmak için bir davet çağrısı bulundu onlara. Niye? Çünkü hiçbir parti çoğunluğu kazanamadı seçimlerde ve tek başına iktidar olamıyor, hükümet kuramıyor. Dolayısıyla Macron'un da bir başbakan ataması zorlaştırıyor elini. Yani hangi partiden atarsa birisi tepki gösterecek ona.
Macron uzlaşmayla bir hükümet kurulmasından yana, dolayısıyla bu parti liderleriyle Elize Sarayı'nda buluşup ortak bir isim çıkarmak istiyor artık. Çünkü neredeyse Attal hükümeti geçici olarak orada boşluk dolduruyor. Yani yeni bir hükümet atanana kadar onlar görev yapıyor. Aşırı sol daha evvel bu Paris'in finans işlerinden sorumlu bir bürokratı önermişti. Fakat Macron onu ciddiye almamıştı. Aynı ismi tekrar gündeme getirmesi söz konusu olabilir. Fakat Macron daha merkeze yakın, merkez sağa yakın, iş dünyasıyla ılımlı bir isim arayışında. Burada mesela bir bölgenin yöneticisi, bir departmanların yöneticisi bir ismi gündeme getirmesi söz konusu. Şimdi Cuma günü oradan bir başbakan adayı çıkar mı? Paris, Fransızlar, Fransız siyaseti kavga etmeye çok meyilli olduğu için hemen çıkacağını zannetmiyorum. Ama saat de işliyor diye bir kural da yok. Çünkü bu Macron'un bir takvimi yok yani istediği zaman atayabilir bunu. İstiyorsa sonsuza kadar böyle hükümetsiz de götürebilir ülkeyi. Anayasa ona bu yetkiyi veriyor. Yani mevcut hükümetle götürebilir. Ama tabii bir baskı oluşacaktır. Eylül ayında bütçe açığı rakamları açıklanacak. Dolayısıyla buradan bir isim çıkması en azından uzlaşmaların başlaması açısından önemli. Cuma günü göreceğiz bakalım ne çıkacağını oradan.
Oray, çok teşekkür ederim ama bir cümlelik bir şey. Sen orada dünyanın her tarafında ama özellikle Amerikan ve Avrupa eksenli magazini de iyi takip ediyorsun.
Tabii.
Bu Kevin Spacey icra meselesi, kira işleri tefe tüfeğe uymadı mı? Ne yapıyor bu?
<laughs> Ya Kevin Spacey biliyorsun 2017'den beri bir cinsel taciz iddialarıyla boğuşuyor ve Türkiye'de hapse düşmemek lazım, Amerika'da da mahkemeye düşmemek lazım. Çünkü bu avukatlar insanların parasını gerçekten çektikçe çekiyorlar. Bir kere işsiz kaldı Kevin Spacey, bütün geliri gitti.
Doğru.
Masrafları arttı ve bütün borçlarını ödeyemeyecek noktaya geldi. Hatta Piers Morgan'a röportaj yapıp ağlamıştı, ben batmış durumdayım diye. Hakikaten de batmış durumda. 2017'den beri bir fiil çalışmıyor. Bir Macaristan'da küçük bir filmde ancak başrolde oynadı. Şimdi de mortgage'ını ödeyemiyor. Yani evinin taksidini ödeyemiyormuş Baltimore'da. Ve evini bir satın alan ev sahibine demiş ki 6 ay bana süre ver. 6 ay içinde evi boşaltacağım. Ama 6 ay boyunca da kira ödemeyeceğim demiş. Aylık 20 bin liralık bir mortgage taksidi var. Ev taksidi var Spacey'in. Ve bunu ödeyemiyor. Nasıl olacak bilinmiyor. Bir mahkemeye gidecek herhalde. Bu evden tahliye meselesi dönüşecek. Çünkü evi satışa çıktı. Değerinin altında satıldı. 5 küsür milyon dolarmış, 3 milyona satıldı. Londra'da da bir dairesi var. O da satışa çıktı ama bu da borçlarını kapatmaya yetmiyor belki Spacey'nin.
Anladım. En son Kevin Spacey Karasu'da halk plajına bekliyorum.
<laughs>
Gelebilir. Muhtemelen oraya doğru gidiyoruz. Oray, çok teşekkürler.
Gerçekten. Görüşmek üzere Faruk. İyi pazarlar.
Haftaya görüşürüz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.